Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tabii ki de Red Ball'ını yeneceğiz. Uzun zaman sonra oynuyorum. Dur, reklam çıktı. Şu reklam sayesinde video on bin dakika olacak. Aminu. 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 Tövbe. Aminu mu? Bu arada isterseniz oyunu tamamen bitirebilirim bir modda. Tane bir şey yok ki. Tamamen bitireyim. Başlayabilirim. Arkadaşlar bu videoyu yapamam. Bu arada arkadaşlar video, video dakikası az olacak. Çünkü şarjım az. Bir tane daha videosunu çekmiştim bunun arkadaşlar. Girdik gitti girdik gitti. Dur. Lan ben buradan mı başlayacağım? Hasbinallah. Ben buradan yanlış bir. Evet arkadaşlar.
Efendim? Geliyor. Geliyor.
Ya bu da değil de.
Meydan olacaksın dedi.
Çık. Bu hasarı yeneceğiz bu arada arkadaşlar.
Kahve yaptı, kahve. Yani kulübü izliyor.
Yine bokunu çıkaracağını zannediyorsun ya.
Evet ya.
Bir de zıpladığında karakterleri geliyor, onu biliyor musunuz?
İzlemiştim ben geçen sene. Yenisini yeni çıkmış işte. Onu izlememiştim zaten.
Anam.
Öyle işte.
Kafama düşmez umarım.
Güzel ya, sarıyor.
Oyunun kuralı. Bu boss'u yenemeyen yoktur.
Akşam telefonu şarjı tak alırız zaten.
La ben süreliye mi girdim ya?
Uyumuşum sonra. Güzel ya.
Orada yıldız varmış lan. Benim kafama.
Neden?
Artık bokunu çıkarmayalım.
Ben tekrar izlerim, güzel.
Bir de yoruluyor ya.
Yeni televizyonu bağlı.
Kafama düşmez umarım.
Televizyon
Kafam düştü. Bir ara şimdi iki tane yollayacak. Ondan sonra güç, birazcık güçlerden.
nerede be?
Sadece. Bu arada bombalı var. Bombalı boss da var. O boss'u da daha öldüreceğiz. Bu arada beş hakkımız var ona göre.
Şey yapalım. Televizyonu ayarladın mı? Televizyona falan git.
Lan hayır! Boss.
Televizyondan izle.
Aa. Buradan gibi. Kolay demeyin hiçbir şey, yoksa zor gelir. Gideceksen git. Kaf kafana da vururum, her tarafına vururum.
Valla şey, benim bir arkadaşım vermişti işte şifresini, girmiştim oraya.
Aa,
Sizin işinize ben.
hala açayım
Kestim sonunda. Zıplayarak gelecek. Oğlum bu. Bu flash olmuş.
Almadım. Tamam tamam olabilir. Olabilir.
Ananın. Ananın. Ananın.
Tamam seni izlemiyorum ben.
Şimdi full canlı buraya geçmeye çalışacağım.
Seni izlemiyorum zaten, seni kendim izliyorum.
Hayır.
Ama üç dört kişi de bir şey olmuyor canım.
Yes.
üç dört kişi izleyebiliyor. üç dört kişi izleyebiliyor.
Hayır. Yes. Buraya gelince yine canı gidecek, öldüreceğim. Bok. Bok yanına diyebiliyorum, bok.
Tamam canım. Tamam hayatım, kolay gelsin.
En kolay mod.
Salak.
Çatlayacaksan çatla oğlum.
Çevrende kimse yok herhalde. <laughs> Çevrende kimse yok herhalde.
Şimdi diğer bölümü. Ben öldüm mü?
Hı, benim var ama şimdi de. <laughs>
Oğlum ben burada en başta mı başlayacağım? Heh.
İyi tamam. Tamam akşam erken ya.
Şimdi bununla başlayacağız arkadaşlar.
Akşam erken İnşallah.
Bura, bu boss birazcık kolay. Çünkü zor da olabiliyor. Bak bu zıplıyor çünkü arkadaşlar. Na aslında
Saçın içinde.
Fatih. Fatih. Ananı! Ödüm koptu.
Tamam tamam. Yardımcı lazımsa göndereyim sana.
Geliyorsa kardeşim. Gel bili bil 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 bili bil.
Ondan sonra sabahlarsın.
Gel bili bil olsun.
<laughs>
Hayır hayır dur. Bu biraz zor. İkili geliyor çünkü ikişer ikişer. Zıpla sadece bu gelince.
Nasıl
Ne anlatıyorum be abi? Gözünü seveyim ya. Ne anlatıyorum be abla? Gözünü seveyim be abi. Yine buraya çevirdim.
Çınar bak, Mesut abi selam söyledi sana.
Ben de selam söylüyorum. Selamünaleyküm. Selam söylüyorum ben de. Bir kez daha çarpamam ona hemen. Tövbe. Yine zıplayacak. Az zıpladım. Ninja bu. Aa, ninja'yı biliyorum ben bu ninja'yı. Bu ninja birazcık zor. İki vuruşta ölüyor. O ne? Üstüme gelince korktum biraz. Anam bir kalp bir kalp. Pap pap. Kafama geldi. Sen benim kafama demek ki öyle yaparsın ha. Sizin kuralınız gelsin diyorsa kardeşim.
Karanlık boss. Bu boss birazcık daha kolaydı. Ondan buna geçiyoruz hızlıca. Yavaş. O boss en son yaparız arkadaşlar. Hakkımız olursa. Hileli. Ya birazcık değişiyor oyun böyle yapınca. Değersek bu arada kalbimizle hepimiz ölüyoruz. Ben de benim kalbim gitti sandım he. E, oruç bak bu birazcık korkunç. Böyle yapıyor bak. Ondan sonra bir anda ikisi birden geliyor. Araya yapıyor. Burada değmemek lazım. Hayır. Nan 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 nan. Yine beş dakika bekleyemem kardeşim. Ondan benim taktiğimi kullanacağım. Tamam. Gelebiliyoruz değil mi yine? En iyisi arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Şunu yap. Evet arkadaşlar da dedim hadi dedim yanlışlıkla. Unuttum sizin olduğunuzu. Geçtik. Oh yeah. Ya ben kendim canım gitti sanıyorum be. İki canı kaldı. Tövbe. Dört canı vardı. Ya bu zarlı bölüm birazcık zor. Daha demin de yanlışlıkla değdim de ondan oldu. Bakın burada istediğimiz gibi hareket edebilirken böyle böyle falan yapabiliriz ki. Şimdi böyle korkuyor ya karakter bak. O sırada böyle gitmesi lazım. Böyle dur. Böyle. Böyle dur. Ortasında kal sadece. Çok hızlı davranma. Red ball, red ball, red ball. Bu arada Egemen Kaan'ı bilen varsa ben onun eski arkadaş neydi eski şeyim neydi abonesiyim. Hala aboneyim tabi.
Bu arada Egemen Kaan'lara da buradan selamlar. Red Ball dördü yine bitirebilirsiniz. Bunu da yapabilir misiniz? Abi yani. Olmaz. Bak. Bak bu biraz zor. Buna deyince ölüyorsun çünkü ya.
Efendim?
İşini bitireceğim.
Yok aşkım.
Anam.
Ne oldu?
Anam. Ölüyorsun. Ölüyorsun.
Ne seçiyorsun İyi mi?
İşini bitireceğim kardeşim. Ne sanarsın kardeşim?
Kaç puan vermek istiyorsun? Anlık listesi varmış bugün işte birden beşe kadar dörde kadar mı yok?
Ninamma, ninamma, ninamma.
Yok yok bizde de yok aşkım.
Son dokunuş. Son dokunuş yaptım be.
Tamam görüşürüz.
Sıra Ninja Ball'da. Allah, böyle şeyler de alabiliyormuşuz. Bunları yakında alırım. Bu arada onlar bilgisayardan oynuyor. Bir dakika. Karanlık fabrika da varmış. Karanlık fabrikayı yapacağız da. O bombaydı. İşte onu unutmuşum. Zıplayacaksan zıpla kardeş. İyice yaramaz bunlar anam. Oğlum bak. Üstüme koş. Bak ne oluyor? Bak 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 bak. Burada beklemeyin. Bu buraya geçtiğinde arkadaşlar ölebilirsiniz böyle. Oh, olabilirsiniz. Puçu. Yani ben yapamadı. Biz burada güvenlikliyiz bu arada arkadaşlar. Şimdi bu buraya giderken bunu takip edersek işte güvenli oluyoruz arkadaşlar. Boşluk kalırsa güvenliyiz. Baksana. Baksana ne yaptım. Bunun bu tarafında birazcık yer kalırsa tabii ki de onu yapabiliriz. Kıyamadım, bir tane daha hak vereyim be. Benim de canım gitti hadi. Poçi. Poçi. Pote. Pote. Her zamanki gibi bok kral. Karşımda. Ene ninam ma ninam. Yine orada kalmayayım oğlum. Ben senin üstüne koşacaksam. Koşarım oğlum.
Çünkü orada canım gitmişti, ondan öldüm. Yoksa ölmezdim ben. Lan kafama düşecekti. An kanalı selam olsun. Eski takipçisi. Ya. Oyun, oyunun en iyi yanında. Şarjım bitti. Bay bay arkadaşlar. Bye. Freaking bye. Bu arada arkadaşlar yarım kaldı. Bunu da yakında tamam.